Zır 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 zır. Ay ay alarm mı çalıyor ya? Of, saat kaç ya? Ah, ne? Saat on mu? Cidden mi? Benim geç kalmam gerekmiyordu. Erken kalkmam lazımdı benim. Of ya. Neyse bir gideyim de elim yüzümü yıkayayım. Acaba neden bu kadar geç uyandım? Alarmı mı unuttum ki? Ya da geç yaptım alarmı. En iyisi ben bir yüzümü yıkayayım. Tar- saçımı tarayayım. Ee, diş fırçam nerede benim? Kremimi alayım ilk şuradan. Parfüm sıkayım ilk önce ya da. Evet. Kremimi alayım. Şimdi yüzüme süreceğim. Bakım önemli arkadaşlar. Yani tabii ki. Şuradan diş fırçamı alayım. Fış, fış. Ay, yüzüme güzelce maske sürdüm tabii ki de. Dişlerimi de fırçalayacağım şimdi. Macunu da süreceğim. Ay bu çalışmıyor ya. Durmuyor, durmuyor bu. Allah Allah. Ne oluyor ya? Neyse ben şunu koyayım da. Baktırırım yani ne olmuş. Çalışmıyor bu. Bitti herhalde. Yok çalışmıyor, olmuyor. Neyse ben bir e, en iyisi ne yapayım? Güzelce bir banyo yapayım, duş alayım. Tamam. Duşum bitti. Şimdi üstümü giyineyim şurada. Ee, şimdi de saçımı kurulayım. Ay buraya düştü ya. Saçımı kurulayım iyice. Tamam. Islaklığı biraz daha geçer. Şimdi ne yapayım? Makyaj yapayım. Makyaj. Unuttum makyajı tabii ki. Ama ben niye koyu rengi aldım ki? Ben açık kullanıyorum. Neyse. E, alayım şuradan. E, boyalar pek çıkmıyor. Çünkü pek gözükmüyor. Yani sahte makyaj gibi. Onun gibi bir şey. Ama normalde iyi gözüküyor. Işıkta.
Şunu koyayım. Evet, şimdi göz farımı kullanacağım. Evet, aslında birazcık güzel sürüyor göz farı. Eyeliner'ım yok tabii ki de. Öyle işte yani. Şimdi gideyim. Gideyim. Gideyim, gideyim, gideyim. Gideyim işte. Şimdi spor yapacağım. Birazcık spor yapmam gerekiyor. Onun için